Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de Domaniç'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler de dileyelim, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi patik tabanı üretimi dedim. Patik tabanı deyince ne anlamamız gerekiyor? Siz bu işe nasıl girdiniz, nasıl ilerlediniz? Sanırım ikinci kuşak olarak devam ediyorsunuz.
Evet.
Bir hikayenizi kısaca alalım.
İkinci hatta üçüncü kuşak. Biz ta ayakkabı sektörünün ayakkabı tamirciliğinden başlamış babam ve dedem.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yıllar içinde tabii mağazacılık falan derken üretim bu şekilde basamaklar halinde çıkmışlar. Daha sonra tabii ikisi de rahmetli oldu artık. Bundan biz 10-15 sene önce de ayakkabıların içine böyle kışın şey koyulur, üşümeyelim diye, yazında serin tutsun diye tabanlık koyulur.
Hı hı. Hı hı. Taban koyulur.
Onun üretimine başlamıştık. Bundan 3-4 yıl önce de böyle bize talepler gelmeye başladı bayanlardan. İşte biz patik örüyoruz. Bazı yörelerde çetik derler, bazı yörelerde babet derler.
Hı hı.
Onların tabanını bizden şey istediler, talep ettiler.
İstediler. Hı hı.
Biz de onların ihtiyaçlarına göre, kullanım alanlarına göre, gereksinimlerine göre biz ürünlerimizi şekillendirdik.
Hı hı.
Materyallerimizi değiştirdik.
Hı hı.
Üretim şekillerimizi ona göre uyarladık. Sağ olsunlar bayanların sayesinde, ev hanımlarının sayesinde diyelim, Rasim Uyar Patik Tabanları diye bir marka oluşturduk.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kaliteden ödün vermeyerek buraya kadar geldik.
Geldik. Peki üretim alanımız ne kadarlık bir alan üzerine kurulu? Üretim miktarımız ne kadar?
Yani 200 metrekare alanda bir üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Artı zaten internet üzerinden sattığımız için sadece üretim alanı.
Hı hı. Nerelerden ulaşabilirler?
En başta bu işin çıkış noktası sosyal medya.
Hı hı.
Arama motorlarına Rasim Uyar Patik Tabanları yazdıkları zaman hem oradan ulaşabilirler hem rasimuyar.com'dan ulaşabilirler.
Her yerden ulaşabilirler. Hı hı. Hı hı. Çeşitleri var mı ürünlerimizin?
Var var. Yani sadece patik tabanı adı altında 5-6 çeşidimiz var.
Hı hı.
Onun dışında işte yine dışarıda giymek için örme bot örüyorlar mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bayanlar örüyorlar, dışarıda giyiyorlar.
Hı hı.
Çok değişik otantik modelleri varsa <laughs> ellerine sağlık hepsine.
Hı hı. Rengarenk.
Evet.
Nasıl bir teknoloji kullanıyoruz ve ham maddemiz nedir? O maddenin buraya gelişinden taban oluşana kadar nasıl bir süreçten, emekten geçiyor?
Ham maddemiz bakın burada da görüldüğü gibi renkli suni deri ham maddelerimizden bir tanesi.
Hı hı.
Gerçek deri.
Hı hı.
Artı Eva denilen bir ayakkabı tabanı malzemesi.
Hı hı.
Sıcak tutması için içine lamine ettiğimiz keçe çeşitleri.
Hı hı.
Bu kadar.
Nasıl belirliyoruz ölçüleri, kesimi, biçimi nasıl oluyor? Sıralama nasıl oluyor?
Şimdi ilk önce bütün bu ürünleri getiriyoruz. Sonra birbirine lamine ediyoruz. Bu işin üretimin ana etmeni presçilik.
Hı hı.
Yani bu ayakkabı tabanı şeklinde bıçaklarla bunları kesiyoruz. Modellerini tabii hangi ipe hangi model gider, hangi renk daha çok satılır.
Belirliyoruz.
Hatta yöreden yöreye bile renklerin satışları çok değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onları ayarlamak. Diğer patiğin diğer malzemeleri var. İpi, şişi, tığı, süsleri. Onları da ona göre uydurmak, ayarlamak.
Hı hı.
Bunların hepsini geniş bir şekilde internet sitemizde sunuyoruz.
Ya, kadınlar da büyük rol alıyor bu oluşumda, bu üretimde.
Asıl başrol onlar zaten.
Kaç kişi istihdam ediyorsunuz bu anlamda? Evet.
Ya bizim kemik kadromuz 5 kişi. Ama yoğun sezonlarda 15 kişiye kadar çıktığı falan oluyor.
Hı hı.
Müşterilerimiz de bayan, çalışanlarımızın çoğu bayan.
Hı hı.
Birbirlerinin hallerinden anlıyorlar.
Hı hı.
Bir de bizim işimizin ticari anlamının yanında güzel bir tarafı var. Genelde ev hanımlarını böyle çalışmaya, kendi finansal özgürlüklerini kazanmaya teşvik ediyoruz.
Teşvik ediyor, cesaretlendiriyor.
Evet, onlar bizi cesaretlendiriyor, biz de onları cesaretlendiriyoruz.
Domaniç'teler değil mi?
Hayır, Türkiye'nin her yeri.
Her yerinde yapabiliyorlar onu.
Tabii, tabii.
Çok güzel.
Yani burada bizim Domaniç'te pek müşterimiz yok.
Yok, üretime katılan kadınları.
Ha, üretime kadınlar öyle, katılanlar öyle.
Evet.
Tabii tabii.
Hı hı.
Sağ olsunlar.
Müşteri olarak tabii kesinlikle öyle.
Hepsi mahallemizden. Evet.
Peki pazar payınız ne onu soralım. Türkiye ve yurt dışı olarak çalışmalarınız var mı?
Tabii ki Türkiye'de ulaşmadığımız hiçbir köy bile yok.
Hı hı.
Yani sağ olsunlar her yerden müşterilerimiz oluyor zaman zaman. Yurt dışında genelde gurbetçilerimiz oluyor.
Hı hı. Bizi de çok izliyorlar. Evet.
<laughs> Gurbetçilerimiz oluyor.
<laughs> İşte onlar buradan üretiliyor. <laughs> Neden sizi tercih ediyorlar? Bu işi yapan başka yerlerde var mı onu da bilemiyorum. İlk kez böyle bir yayınla karşılaşıyorum ben de üretimle.
Yani genelde bizim ürünümüz pek bilinmez.
Bilinmez, evet.
Biz bu mesela bayanlar eskiden alıyorlarmış da bu ayakkabı keçesini.
Hı hı. Hı hı.
Kendileri şekillendirmeye çalışıyorlarmış falan.
Hı hı.
Ama biz bunları onlara hazır bir mamul olarak sunduk.
Olarak sunuyorsunuz. Hı hı.
Bizden sonra birçok firma daha oldu. Meslektaşlarım var bayağı bayağı.
Örnekte oldunuz. Aynen.
Tabii. Güzel bir sektör oluştu.
Hı hı.
Ondan sonra
Sezonunuz var mı? Yoğunluğunuzun olduğu sezon. Herhalde kış ayları daha yoğun olursunuz.
kış.
Çünkü ayağı sıcak tutmak için bütün bu çabalar herhalde.
Kış. Evet, evet.
Evet.
Kış sezonları daha yoğun oluyor.
Hı hı.
Böyle yani güzel bir bayanlarla güzel bir ortaklığımız var diyeyim yani.
Oldu. Çok güzel. İlerisi için neler planlıyoruz peki?
İlerisi için daha farklı patik modelleri veya patik tabanı modelleriyle üretime geçebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yerimizi değiştirmeyi planlıyoruz. Daha geniş bir.
Daha büyük bir yerde, daha fazla bir üretim.
Evet, daha fazla istihdam.
Hı hı. Bu işin sahtesini de yapan oluyor mu? Bu anlamda ürün alırken neye dikkat etsinler mesela?
Ha işte az önce de sorduğunuz gibi cevabı aynı aslında. Klişe ama doğru bir söz olacak ama
Hı hı.
müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Yani biz bu işe ilk başladığımız günden beri mesela ben tek başıma yapıyordum annemle ikimiz. İşte ben üretiyordum, o paketliyordu falan bir şeyler. Biz mesela şeyi müşteri memnuniyetini her zaman birinci sırada tuttuk. Dediğim gibi biraz klişe ama gerçekten meslektaşlarıma da tavsiye ediyorum.
Evet, ürün kalitesi, ürün çeşidiyle evet.
Her türlü üretim yapana inanın en iyi reklam ve en iyi ilerlemenin en iyi yolu müşteri memnuniyetini ön planda tutmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yorumlar falan birbirine söyleme, tavsiye etmeleri çok değerli.
Kesinlikle. Özellikle kadınlar mesela sosyal medya ortamlarında çok gruplaşıyorlar böyle.
Evet, dedikoduyu orada da yapıyorlar.
Oo, orada çok güzel dönüyor dedikodu.
<laughs> Kurtulamazsınız ellerinden.
<laughs>
Şeyi soracaktım. Peki bunu daha çok kimler kullanıyor? Hangi yaş grubu? Daha çok kimlere yönelik bu tabanlar? Sadece kadınlara yönelik mi?
Yani
Yoğunluk onlar kullanıyor herhalde.
sosyal medya kuruluşu bazen raporlar gönderiyor, istatistikler falan. Bak oradan öğrendiğime göre 35 ile 55 yaş arası kadınlar daha çok ilgi gösteriyor.
Yoğunlukta.
Evet.
Evet. Hı hı.
Takipçilerimizin veya müşterilerimizin sadece %10'luk bir kısmı erkek.
Hı hı.
Onun için bizim müşteri temsilcilerimiz falan, Sinem Hanım, Özlem Hanım, Burcu Hanım, hepsine de buradan teşekkür ediyorum. Üretimde çalışan bütün arkadaşlarıma da.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi bayan olduğu için onların da küçük bir kısmı erkek.
Hı hı.
Birbirlerinin hallerinden, ihtiyaçlarını anlıyorlar.
Anlıyorlar. Evet.
Tabii ki.
İletişim daha kolay ve güçlü oluyor.
Mesela ben bir ürünü çıkarttığım zaman bir çalışanım diyor ki Rasim bu güzel değil diyor. Yani bu patiye bu daha güzel olur diyor. Şu deri daha iyi gider diyor.
Hı. Tasarımları kim yapıyor? Renk uyumlarını, geçişlerini kadınlar kendileri belirliyor herhalde.
Yani talepler doğrultusunda ben belirliyorum.
Hı hı. Hı, süper.
Yani kalitesi, renk.
Neler öne çıkıyor renklerde daha çok peki?
Yani renklerde
Canlı canlı renkler mi yoksa diğer soğuk renkler mi?
işte çok ilginç ama nedense yöreye göre değişiyor.
Değişiyor. Mesela yörelere
Mesela Konya yöresine sattığımız ürünlerde genelde siyah ağırlıklı.
koyu olur, evet.
Evet. Ama Ege böyle cıvıl cıvıl şeyleri seviyor.
Ege <laughs> cıvıl cıvıl renkli.
İşte Güneydoğu Anadolu yöremiz biraz daha böyle kırmızı, pembe gibi cıvıl cıvıl yine şeyler istiyor.
Kırmızı. Aynen, bence de öyledir. Evet.
Vallahi yöreye göre.
Değişiyor, yöreye göre değişiyor.
Aslında biz de öğreniyoruz.
Daha çok kırsal kesim mi talep ediyor peki?
Yok yok, her yer.
Değil de merkez.
Tabii tabii. Yani Almanya'da, İngiltere'de gurbetçiler artı oranın vatandaşları da ilgi gösteriyor.
Hı hı. Peki sağlık açısından faydası nedir?
Ayağı sıcak tutuyor.
Sıcak tutmak, rahat tutmak belki de, değil mi?
Tabii ki. Tabii.
Çünkü ayak sağlığı çok önemli gerçekten. Bir vücudumuzu ayaklarımız taşıyor çünkü ağırlığımızı, her şeyimizi ayaklar taşıyor. Ayaklara iyi bakmamız, iyi korumamız gerekiyor. Onu sıcak ve rahat tutmak da ona iyi bakmanın en önemli yollarından biri. Şimdi Rasim Bey, öncelikle kutluyorum. Üçüncü kuşak temsilcisi olarak markayı buralara kadar taşımanız çok değerli. Üretiminizle, istihdamınızla da takdir topluyorsunuz. Bütün bu hikayeyi ekran taşımak da çok güzel ve değerliydi. Kütahya programımızda bizi ağırlamanız, üretim alanınızı, kapılarınızı bize açmanız bizi çok mutlu etti. Temel anlamda markamızı, ürünlerimizi, üretimimizi nasıl ulaşılabilirliğini konuştuk, değerlendirdik ama tabii anlatılacak çok şey var, atladığımız yerler de var. Ne söyleyelim son olarak izleyicilerimize?
Anlatılacak çok şey var. Heyecan da var. Onun için <laughs> sürçülisan ettiysem kusura bakmayın.
Var olsun. Heyecanınız var çünkü ilerisi için de güzel şeyler düşünüyor. Sorumluluğunuz da büyük bu anlamda.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok sağ olun. Sizin de yardımınızla.
Teşekkür ederiz. Neler söyleyelim son olarak? Bizi Türkiye ile birlikte Avrupa'da da çok izleyen var.
Dünyanın her yerindeki Show TV ve Show Türk izleyicilerine selamlarımı iletiyorum.